Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle hazırlanan Belleğin İzi, Neolitik Kent Çatalhöyük sergisi İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde açıldı. Konya Valisi Vahdettin Özkan ile birlikte sergiyi inceleyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, UNESCO tarafından dünyanın ilk yerleşik hayatı kabul edilen Çatalhöyük'ü tanıtmak için yoğun bir çaba sarf ettiklerini belirterek, Çatalhöyük'ün daha iyi anlatılması adına İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde açmış olduğumuz sergiyi ziyaret ettik. Modern sanatla geçmişi buluşturan önemli bir sergi ortaya çıktı. Sergimiz, Çatalhöyük'ün tanıtımı için önemli bir mesafe olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi. Sergi dolayısıyla Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür eden Vali Özkan, Çatalhöyük'ün bütün dünya tarafından bilinmesi Konyalı hemşehrilerimiz için çok anlamlı olacaktır. Katkısı olan bütün sanatçılarımıza teşekkür ederiz dedi. Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, İstanbul Akm'de açılan sergiyi ziyaret ederek yirmi üç sanatçının kırka yakın eseri hakkında bilgi aldı. Sergiyle ilgili görüşlerini paylaşan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın on bin yıldır şehir hayatını sürdürmeyi başarabilmiş dünyanın ender yerleşim yerlerinden birisi olduğunu anımsattı. UNESCO tarafından dünyanın ilk yerleşik hayatı kabul edilen Çatalhöyük'ü tanıtmak için yoğun bir çaba sarf ettiklerini vurgulayan Başkan Altay, özellikle yapmış olduğumuz Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi'nden sonra Çatalhöyük'e ziyaretçi sayısında ciddi bir akın oldu. Hem UNESCO Dünya Mirası listesinde olması hem de Anadolu topraklarındaki ilk şehir olması, Konya'nın geçmişiyle bağlantısından dolayı Çatalhöyük'ün tanıtımıyla ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Konya, Çatalhöyük ile birlikte Selçuklu Darülmülkü ve başta Hazreti Mevlana olmak üzere birçok değerli insanı yetiştirmiş adeta bir kültür hazinesi. Bu hazinelerden biri olan Çatalhöyük'ün daha iyi anlatılması adına İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde açmış olduğumuz sergiyi ziyaret ettik. Modern sanatla geçmişi buluşturan önemli bir sergi ortaya çıkmış. Belleğin İzi Çatalhöyük sergimiz, Çatalhöyük'ün tanıtımı için önemli bir mesafe olacak diye konuştu.